Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Serinin part 3'ünü çekiyorum demek isterdim ki çekemiyorum. Çünkü öbür videomuzu zaten gördüyseniz Süper Ender karakterleri bitirememiştik. Penny'de kalmıştı. Şimdi Carl, Jackie diye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu video kısa olacak, haberiniz olsun. Yani çünkü az karakterimiz kaldığı için kısa olacak videomuz. Ama olsun, sonra destanslar bayağı uzun olacak. Efsaneviler de kısa olacak. Çünkü az efsanevim var. Ben ender karakterleri yükledim bu arada. Yani dün yükledim aslında. Bugün de çok uykum var. İşte dün yükledim arkadaşlar. Yani ona o part 1'i isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben şimdi Süper Ender'lerde part 2 oynuyorum. Dün bölmüştüm Süper Ender'leri. Bir dakika, o Darryl'den kaçalım. Bakın, hızlı bitmesin diye elimden geldiğince çok oynamayı deneyeceğim. Oha, Lily'yi alabilir miyim? Lily'yi al. Lily'yi al, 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 al. Hayır. Ulti attı. Neyse. Lan çıkamıyorum ha. Jackie. Hemen devam edelim. Var ya arkadaşlar, acayip uykum var. Neyse. Saat şu an 9.30 falan. Yani ben normalde 10'da kalkıyorum da. Bugün nedense 9.30'da kalkasım geldi. Genie en sevmediğim karakterlerden biridir. Ve ben şu an kendi diğer hesabımda Genie'yi açmam şaka mı? Değerini burada arkadaşlar Genie'yi açıyorum. Sizce Genie mi, Mr. P mi, Sprout mu yoksa Byron mı? Evet, Byron mu yoksa? Bence ben Genie değil ama ne alacağımı bulamadım. Bu yüzden Genie'yi seçtim zaten. Oğlum herkesi öldürdük lan Jackie ile. Ben ama Jackie ile iyi oynuyorum. Sen beni alamazsın Frank ya da alabilir. Dur bakayım. Hopa hopa hopa. Hopa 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 hopa. İşte budur, aldık lan. Arkadaşlar şuna bakın. Burada şu savaş şartını sizlerle değiştirmek istedim. Buraya yani klasik bir şey olsun. Bunu koyacağım. Neyse. Bu da son karakterimiz arkadaşlar. Gel.
Sevmiyorum ya ben Guess'i. Oynamıyorum. Ama benim Guess'im yüksek bayağı burada. 20 kadar var mıdır ya? 10, 15, 20 galiba var bence. Evet. Guess'i alacağım şimdi ben buradan. Ufak kit var mı? Ben Kit'in kostümsüz halini o kadar da sevmiyorum. Affedersiniz de. Yani çok iyi bir Kit'in kostümsüz halini tasarımı çok iyi değil. Bak bunun ulti hızlı doluyor. Kaçalım bu yüzden. Aha bizi atlamadı. Vay anasını. Karmaşaya gittik mi? Kit benden korkuyor. Arkadaşlar Kit benden korkuyor. Ama sen nereden çıktın? Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitti. Biliyorsunuz Enderlerle ilk Ender videosunda söylediğim gibi baştan yapacağım için hepsini yani teker teker yapacağım için arkadaşlar bu videoda destanslara başlayamıyorum. Çok üzgünüm. Kısa bir video oldu ama bence izlenir. Görüşürüz.